Sokaktayım. Kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum. Arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda, yalnız iki yoldaş uyanık. Biri benim, bir de serseri kaldırımlar.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum, anlatamıyorum.
Hayat hiç mavi yerimden vurmadı. Çünkü ben maviyi beyazı koruyan masumiyet olarak tanırım. Karanlığı görünür kılan bir renktir mavi. Öyle bilirim. Sürükleyendir, bitmeyendir. Mavi olarak anlatmalıyım her şeyi. Kaldırın başınızı gökyüzüne. Görmek istediğiniz değil, gördüğünüzü söyleyin bana. Yaşamın ta kendisidir mavi. Belki de sadece bu yüzden ölmeye değil, yaşamaya mahkum edilmiştir. Maviyi soruyordun. Gözlerimden yüzüme yayılan maviyi mi? Bir renk değildir. Mavi huydur bende. Ve benim yetinmezliğimdir ve herkesin yetinmezliğidir. Belki denecektir ki bir süre ve denenecektir. Bir akşamüstünü düşünmek, bir akşamüstünü düşünmekten başka nedir ki? Gönül sözü görendedir. Derinler mavidir.
Günaydın doğa, günaydın doğa. Kucağını aç, çocuklar oynasın. Doğada renk renk çiçekler, neşeli böcekler olsun. Günaydın doğa. Sevgi dolu günler, umutlu gelecekler, güzel bir dünyamız olsun.
Her şeyin yüreği vardır. Toprağın yüreği tohumdur, acı acı çatlar. Göklerin yüreği güneştir, ışık ışık oynar. Aşkın yüreği susuzluktur, sevgi sevgi sızlar. Şiirin yüreği sevinçtir, kıpır kıpır eder. Zamanın yüreği insandır, kavga kavga yanar. İnsanın yüreği barıştır, tıkır tıkır atar.
Hayat bu kardeşim. Bozar bozar harcar. Bir gün seni, bir gün beni. İşte harcadı şimdi de. Reşat altını gibi merhum Reşat'ı. Nesine gerek mezar taşı onun? Edebi hayatının yokuşundan uçup selviler üzerinden konar. Ağıt söyle çalıkuşu, ninni söyler çalıkuşu. Edebi hayatına doğru.
Kolay değil yaşamak, gönül verip türkü söylemek yar üstüne. Yıldız içinde dolaşıp geceleri, gündüzleri gün ışığında ısınmak. Şöyle bir fırsat bulup yarım gün, yan gelebilmek Çamlıca tepesine. Bin türlü mavi akar boğazdan, her şeyi unutabilmek maviler içinde. Biliyorum kolay değil yaşamak ama işte birilerinin hala yatağı sıcak. Birinin saati işliyor kolunda. Yaşamak kolay değil ya kardeşler, ölmek de değil. Kolay değil bu dünyadan ayrılmak.
Kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım, büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdim, külüm havaya savruldu. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı, teyze, amca bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin, şeker de yiyebilsinler.
Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor mermer? Bu bir lisan-ı hafidir ruha dolmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Kar kesti yolu, sen yoktun. Oturdum karşına dizüstü. Seyrettim yüzünü, gözlerim kapalı. Gemiler geçmiyor, uçaklar uçmuyor. Sen yoktun. Karşında duvara dayanmıştım. Konuştum, konuştum, konuştum. Ağzımı açmadım. Sen yoktun, ellerimle dokundum sana. Ellerim yüzümdeydi.
Çok üşümek. Bir kalır uzun resimlerde anısı sakallarımızın, urban içinde üşüyüp üşüyüp kaldığımızın. Bir kalır yanık yağlar kokusu şehirlerde, uzun nehirlere binip uzaklaşmadıkça. Bir kalır yabancı yataklarda o oteller, meydanlar, heykeller, sizin olmadığınız o her yer. O çok yalınç gerçekli gelip gitmeler, bir kalır uzun duvarlar ve onların dipleri. Bir kalır yılgın adamların hep evet dedikleri. Çok üşürdük, hep üşürdük. Üşümekti bütün yaşadığımız.